O zaman açıyorum.
Aç aç.
Herkese merhabalar. PitPod'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Sezonun 22. yarışı Las Vegas Grand Prix'sini geride bıraktık. Sezonun bitmesine iki yarış kaldı. Şampiyon belli oldu. Dördüncü kez şampiyon Max Verstappen diyoruz ve Ata hoş geldin.
Hoş bulduk. Verstappen dördüncü şampiyonluğunu kazandı. Beklenen oldu aslında. Yani böyle son ana kadar böyle ufak bir heyecan yaşadık. Güzel oldu ama yani Verstappen'in şampiyon olacağını biz ne zaman dedik ya? Ama nasıl şampiyon olacağını söylemiştik ya abi. Yani şampiyon olacağı zaten barizdi de nasıl şampiyon olacağı bariz değildi.
Evet.
Son 6 ayda yalnızca bir yarış kazanarak şampiyon oldu. Ve bu da inanılmaz bir olay.
Evet.
Daha da inanılmaz olanı kendi takımı çok yüksek ihtimalle 3. takım olarak bitirecek sezonu. Ve bunun en son yapan kişi Verstappen'in kayınpederi. Nelson Piquet.
Evet. Nelson Piquet.
İnanılmaz bir istatistik yani kazanan aracın takımının üçüncü olması.
Ya sen bunu sindirememiş gibisin.
Evet, sindiremedim ya. Kayıttan önce bir kayıttan önce maş fasulyesi, ton balığı ve pilav yedim, üzerinize afiyet. Buradan da afiyet olsun, teşekkür ederim.
Evet, seni seyircilerin önüne attım biraz ama yani şeydi güzel güzel asist.
Ya sıkıntı yok. Protein dolu aynen protein dolu bir beslenme yaptık yani. Onda cefasını çekiyoruz.
Evet. Evet Ata, Verstappen dördüncü şampiyonluğunu aldı. İlk üç şampiyonluktan farklıydı. Yani ilk şampiyonluk bambaşkaydı zaten o F1 tarzı.
Evet, 2-3'ten fazla aynen.
İkinci ve üçüncü şampiyonluğundan çok daha farklı bir şekilde şampiyon oldu. Ama Brawn GP Jenson Button'dan onu ayıran yarış aslında işte yağmur altında aldığı Brezilya oldu diyebiliriz. Yani orada farkını ortaya koydu bence.
Evet.
Yani bir Brawn GP şampiyonluğu olmadı tam olarak bu.
Bir taraftan şöyle bir şey de var. Yani geri kalan iki yarışı da kazanamayacak Verstappen. Ya ikisini de kazanamayacak. Katar'ı da kazanamayacak. Abu Dhabi'yi de kazanamayacak. Buna rağmen şampiyonluğu garantilemiş olması çok etkileyici. Şöyle bir şey de var. Norris de beklediğimiz kumaş çıkmadı bence şimdilik. Çünkü kazanan bir arabayla, yani güçlü bir araç, sezonun %30'un %40'ını McLaren birinci araç olarak geçirdi. Yani birinci araba McLaren'di. Sezonun %30'unda %40'ında.
Evet.
Buna rağmen Piastri'den çok güzel bir performans gelirken Norris'ten sadece 3 yarış galibiyeti görebildik.
Hı hı.
Yani hani 6 ayda diyoruz ya Verstappen kazanamadı falan filan diye. Norris de 3 tane kazandı yani.
Evet.
Hani daha fazla kazanamadı. Kazanabileceği çok yarışı vardı. Verstappen'in savunmasına karşı koyamadı çoğu zaman.
Bir de hayır, totalde 3 yarış kazandı. Verstappen'in son yarış galibiyetinden beri 2 yarış kazandı aslında sadece. Yani bak, Verstappen'in son yarış galibiyetinden beri 4, 6, 8, 10, 12 yarışı geride bıraktık.
Evet. Aynen öyle.
Norris bunlardan sadece ikisini kazanabildi.
Evet ve bence McLaren için bu sene hüsran senesi olacak.
Neden? Bir, Norris şampiyon olamadı. Zaten şey zordu yani. Hani o kadar oran olarak o kadar geriden gelip kazanması çok zordu. Kendi de daha yeni demiş yani, bu kadar puan farkından geri gelip kazanabilen ben hatırlamıyorum bir şey F1 tarihinde yok falan demişti.
Evet.
F1 tarihinde bu kadar puan vardı yani. Hani ne sprint yarışlar bilmem neler, kazanan 25 alıyor, en hızlı tur atıyor 26 alıyor falan. Öyle bir şey de yoktu tabii. Onu da göz önünde bulundurması lazım. McLaren hem Norris'i şampiyon edemedi hem de çok yüksek ihtimalle takımlar şampiyonu olamayacak. Takımlar şampiyonu bence Ferrari gibi geliyor. Ya da hani böyle yalandan bir sürpriz yaparsa Red Bull falan da olabilir. Hani kazara bir şeyler falan filan. Ama McLaren olamayacak yani.
Valla Mercedes biraz Ferrari'nin hani umutlarına limon sıktı aslında bu hafta. Yani çok ekstra iyi bir Mercedes vardı.
Evet. Hı hı.
Hani burada da normalde ilk işte araba şey olsaydı, Ferrari olsaydı farkı bayağı azaltacaktı aslında McLaren'in.
Tabii canım. Şu anda da zaten evet.
Yani soğuk, hı hı, soğuk hava, soğuk pist Mercedes'e yarıyor biliyorsun.
Evet.
Hani onun da avantajını kullandılar bu hafta sonu.
Ya o da ne kadar dengesiz ya. Adamlar 2022'den beri şey diyorduk, arabalarını ısıtamıyorlar, ısıtamıyorlar falan, bir türlü ısınmıyor. Sonra o departmanı çok geliştirdiler herhalde. Araba ısıtıcısını herhalde, şu an böyle özetleyebiliyorum. Şimdi de araba soğumuyor. Yani çok iyi ısınıyor. En soğuk şartlarda bile en iyi bunların arabası ısınıyor. Ama tabii geri kalan özellikleri de iyi olsaydı bu sene Russell'ı tabii ki şampiyon podyumunda görebilirdik yani. Russell var ya Hamilton'ı Hamilton'ı tamam, tahmin sorusundan önce Russell resmi olarak Hamilton'ı tokat manyağı yaptı abi.
Peki Atasan, o zaman bir tahmin sorusu. Hı.
McLaren şey Mercedes'e geldiğinden beri. Tokat manyağı. Hamilton'ın geçebildiği tek takım arkadaşı Valtteri Bottas ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Rosberg'i geçemedim ya. İstatistik baktırma bana şimdi.
Ya Rosberg Rosberg 2016'da Rosberg şampiyon oldu Hamilton'a karşı.
Rosberg'i de geçmiştir yani. Evet.
Yani 2014-2015'te Hamilton evet şampiyon oldu ama 16'da Rosberg oldu yani. Sonrasında adamı kovdular, Bottas'ı getirdiler. 2021'de bir kapıştı birileriyle. Bir kapıştı kişiler şampiyon oldu. Abi bilmiyorum ya. Bence yani seneye Sainz kalsaydı Ferrari için daha hayırlı olabilirdi ya. Onlarda da su çok kızıştı da.
Şey diyeceksin gibi ya. Hamilton Formula 1 tarihinin en büyük loser <laughs> bağlayacak gibisin.
Yani istatistiksel olarak bunu destekleyemem. Ama ya bilmiyorum. Bence en büyük loser Alonso ya. Net Alonso yani. Ya çünkü şeyler falan sayılmaz abi. Mazepin falan böyle tartışmada meze olur yani. Hani tartışılacak adamlar değiller işte.
E tabii onlar bu ligin adamı değil yani aslında baktım.
Aynen. Ama mesela Alonso yani iki kere şampiyon olmuş abi. Adama sonra yıllar boyunca 20 yıldır bir tane şampiyon olacak araba vermemişler.
Hı hı.
Ya madem bu kadar inanılmaz efsane pilot, niye şampiyon olacak arabayı alamadı yani? Bence Alonso ya.
40
Valla bilmiyorum, sıradan bütün gridi tek tek karşına almak için herhalde bugün bir yeminim var.
ya yok abi, 40 yaşına gelmiş adam hala yarışıyor yani bir şeyleri kanıtlamak için.
Abi Hamilton'a şey yaptın. Alonso'yu gömdün.
Abi Hamilton iyi bir pilot mu ya?
Bilmiyorum, sırada kim var?
Hamilton ne iyi pilotluğunu gördük ya. Bak samimi söylüyorum. Abi lokomotif gibi giden Mercedes aracında yıllarca aynı turu atarak böyle hiç pitleri işte mükemmel ayarlanarak böyle hiç insanları tur bile bindirmeye, sadece tur bindirmede geçiş yaparak yıllarca böyle şampiyon oldu adam yıllarca. Ve şey yani ne, inanılmaz bir pilot mu yani?
Yani e, sonuçta istikrarlı ve hani hızlı olduğunu bence rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bilmiyorum, tarihin en iyisi midir tartışması yapılır da.
Bunu o zaman de, %100 değildir. Zaten o tartışılacak bir konu değil.
Ben sana bir tahmin sorusu soracaktım ama senin cevabın biraz belli gibi.
Evet. Bu arada Hamilton konusuna yorumları da aşağıya bekleriz yani.
Belki yor. Hı. Ha, bak aynı anda uyandık yorumlara. Ben de yorum isteyeceğimiz bir soru soracağım aslında. Sana sorum şu.
Evet.
Russell, Norris, Leclerc. Bunlardan hangisi daha önce dünya şampiyonluğuna ulaşır? Senin cevabın belli gibi ama.
Leclerc. Yok, Russell değil, Leclerc evet.
Leclerc mi? Aa, kontra geldi.
Mercedes'in arabası iyi olmayacak ki abi. Mercedes'in arabası iyi olacak olsa seneye niye Kimi Antonelli'yi getirsinler yani?
Ama 2026'da kimin arabasının iyi olacağı belli olmaz.
Yani en iyi aracın en iyi olarak devam etmeyeceği kesin. Ama en iyi araç diye bir şey de kalmadı tabii bu sene. En iyi araç hangisi? McLaren değil şu an.
E ama şöyle yok şimdi Red Bull mesela şeyi bıraktığımızda 2021'i bitirdiğimizde 2022'ye geçerken aslında bir ara bir şey oldu ya.
Evet.
Bir değişiklikler oldu değil mi? 2022'ye geçerken oldu.
Aynen.
Evet. Red Bull orada bıraktığımızda en iyi araçtı ve aslında 4 senedir de en iyi araç. Ha, bu sene belki işte sezonun tamamında en iyi araç değillerdi ama neyse, şeyi bekliyoruz.
Hı.
Yani Norris mi, Leclerc mi, Russell mı? Hangisi daha önce dünya şampiyonluğuna ulaşır? Yorumlara bekliyoruz.
Ya evet. Ama arabadan ötürü bence Leclerc olur diye düşünüyorum ya. Bence seni şahlanan at şahlanacak yani.
Evet. Şimdi istiyorsan hı,
Abi Hamilton hiç şey takıma geçmemiş. Şampiyon olmayacak takıma geçmemiş şu güne kadar.
ne?
Bak bu çok
E şey mi diyorsun? Ya, Hamilton Ferrari'deki potansiyeli görür ama Leclerc alır mı diyorsun?
her türlü abi Hamilton kim ya? Böyle sezon ortasına kadar şey yaparlar, böyle yalandan bir yarışırlar falan. Sonra Hamilton baktı şey yapamıyor, der ki ya ben arabaya ısınamadım.
Hı hı.
Benim bütün görevim işte takımımın galibiyeti. Ben Leclerc'e yardım edeceğim falan. Leclerc'i şampiyon yapar öyle yani.
Hadi bakalım.
Bana öyle geliyor.
Şimdi Leclerc'in evet takım arkadaşıyla Sainz'la bu hafta sonu bayağı bir problem yaşadığını gördük. Leclerc dördüncülükte başladı.
Evet, artık kılıçlar çekildi.
Aynen, Sainz da ikinci başladı yarışı ama kalkışta bir baktık Leclerc ikinciliğe yükselmişti bile. Yani Gasly ve Sainz'ı hızlı avlamıştı aslında ama çok fazla aralarında hatta yani Leclerc Russell'a da bir atak yaptı beşinci turda.
Evet. Evet.
Ama geçemedi. Yan yana geldiler ama dıştan geçmeyi denedi. Russell izin vermedi.
Hı hı.
Sonra zaten Russell uçtu gitti.
Evet.
Yani kimse bir daha yakalayamadı Russell'ı.
Mükemmel tempo tutturdu ya.
Acayip ya. Baya, yani hiç şeye ekrana bile gelmeden yarışı bitirdi diyebiliriz.
Hı hı.
Sonrasında Leclerc bu çok iyi kalkışın ardından sonra bir anda hızlıca Sainz'a ve Verstappen'e geçildi ve yani aslında işte Sainz'la Leclerc arasındaki yer değiştirmeler orada başlamış oldu.
Aslında Sainz'e Leclerc'i geçme denmiş. Lök yok, bu ortalarda bir Leclerc öndeyken sonrasında Sainz geçti ya bunu.
Yarışın başında mı denmiş?
O ara Sainz seni geçmeyecek denmiş.
O ama şeyde oluyor. 32. turda falankini mi diyorsun sen? Benim dediğim şey daha ilk pitler öncesi.
Evet evet, aynen ortalarda.
Aynen.
Ha evet, orada geçer. Evet. Leclerc bir anda bir şey de diyordu zaten telsizden, şu an hatırlamıyorum ama bir şey, güç kaybı mı bir şeyler falan filan uyduruyordu bir şeyler de.
Hı hı.
Hani onda sıkıntı yok. Şeyde o 30. tur asıl ya olayları koparan şey. Ben biraz şuna benzettim.
Evet.
Hani böyle lisede falan şey olurdu. Şeyin sonuna doğru, senenin sonuna doğru okullar tatil olmadan önce herkes eteğindeki taşları dökerdi. Böyle işte şey olan birine aşık olan giderdi, o aşkını itiraf ederdi. İşte kavga edecek olanlar kavga dövüş falan filan. Tam o muhabbete gelmiş. Bunlar tam birbirlerinden ayrılmak üzerelerken bir anda eteklerindeki taşları dökmeye başladılar. Ancak şöyle bir şey de öğrenmiş olduk. Öncesinde de zaten varmış. Ancak bunu basına yansıtmayın. Yani kamera önünde, mikrofon önünde tartışmayın diye talimat gittiğini öğrendik. Biz böyle bir talimat geldiğini bilmiyorduk bundan önce.
Hı hı.
O yüzden onu da öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Sainz çok büyük bir haindir. Geldiği günden beri takım adına, bak Ferrari adına hiçbir şey yapmadı. Sadece ve sadece bencillik yaptı. Ya geldi 2022'nin ilk birkaç yarışı falan böyle çok umursuyor gibiydi. Orada da patır patır Leclerc kazanıyordu ya yarışları. 2022'nin başlarında 3 yarış mı ne kazanmıştı herhalde ilk birkaç yarışta.
Evet. Hı hı.
O aralar böyle umursuyor gibiydi. Ondan sonra hep bencil, hep kendini düşünen, hiçbir zaman takımın şeylerini umursamayan, verdiği taktikleri umursamayan berbat bir pilot olarak benim aklımda kalacak yani Ferrari'de. Şimdi defolsun gitsin Williams'ta ne hali varsa görsün.
Evet, Sainz da roast'unu yedi. Onu da uğurluyoruz.
Evet. Sainz hak etti. Diğerleri de hak etmişti de Sainz iyice hak etti yani. Ya hani ne yapıyorsun yani? Ya 20 kişiyiz şurada lan. Ne var yani?
<laughs> Sainz'in evet yani ama şöyle de bir şey var. Leclerc de çok fazla şikayet ediyor abi. Yani böyle şey yapma. Bu tip durumlarda şikayet etmeyeceksin hocam. Geçeceksin. Pist üstünde konuşacaksın. Yapacak bir şey yok yani.
Öyle bir şey yok ama. Yarışmayacaksınız diye talimat gelmiş. Leclerc yarışmayacaksınız derse yarışmaz abi. Sainz yarışır. Ama Leclerc yarışmaz. O çünkü takımda devam edecek daha. Sainz için öyle değil ki. Sainz zaten Williams garajında şeye bakıyor. Ben Williams garajında nereye diyor şeye nargile mi atsam diye bakıyor böyle yani. Nargileyi koyacak yer arıyor.
E tabii Sainz'ı şimdi Williams'la imzalamadan önce aslında bir varoluş mücadelesi de vardı. Yani Leclerc'in zaten Ferrari'de devam edeceği belliydi ama Sainz'in kendini oynaması gerekiyordu biraz.
Evet. Hı hı.
Onun da etkisi oldu tabii. Sainz'in bir de enteresan bir pit şeyi oldu Ata.
Berbat.
Onu nasıl değerlendiriyorsun? Yani şeyden pite girmeden önce Leclerc'le yer değiştirdiler.
Hangisi? Evet.
Arkalarında hemen Hamilton vardı.
Evet.
Ondan sonra Sainz pite giriyor gibiydi. Hamilton girdi arkasından.
Evet. O ben bu arada kaza yapacak falan sandım ha.
Sainz giremedi. <laughs> Bayağı direkt duvara girecek mi zannediyorsun?
Evet. Max Verstappen de aramızda bu arada. Marso.
Evet, o da kutluyor. Dördüncü şampiyonluğu o da kutluyor.
Evet, 4 4 yapıyor zaten.
Mor giymiş galiba bugün.
Efendim?
Mor giymiş o da galiba ama lacivert mi ne o?
Evet. Benle takım mor giyindi.
Red Bull renkleri.
Örgü bir şey var üstünde. O da şimdi 4 yapıyor tabii. 4 parmağı olduğu için.
Tabii.
Şey mevzu. Ben orada kaza yapıyor falan sandım. Bir de ön
Kedilerin dört parmağı mı var ya? Hiç dikkat etmemiştim.
ya 4 tane önde major parmak var. Bir tane şu baş parmak çok geride.
Hmm, hmm,
Yani şu şeyin bizim bile tamam sırtında da çiçeği var bak. Tamam git ne yapıyorsan yap tamam.
hmm,
O şey baş parmak şu hizada yani. Orada.
hmm,
Şeyde öyle bir komut da gitmemiş bu arada Sainz'a. Neden bilmiyorum. Ben öyle bir komut geldi sanmıştım ben. Arkandaki ne yapıyorsa tersini yap. O gelir ya hani öndeki ne yapıyorsa tersini yap gibisinden işte.
hmm.
Pit opposite
Ama arkadakinin ne yaptığını görmüyor ki.
görüyor işte. Pite kadar giriyorlar beraber. Pit yolundayken toplantımız 10 dakika içi sona erecekmiş.
Hmm.
Pit yolundayken tak diye kayıyor aradan. Baktı o giriyor. Hamilton'la kapışıyordu galiba.
Hı hı.
Giriyor. Ama gene de mesela şey bence Stroll'ün Stroll müydü ya? Stroll galiba. Giriyor. Stroll'ün şeyi yokmuş ya. Bir yarış boyu.
Ocon, Ocon.
Ha, Ocon. Stroll'ün de yarış boyu şeyi yokmuş bu arada telsize.
Ocon şey geçiyor. Niye?
Bay geçmiş piti.
Ha.
Evet. Ocon piti bay geçiyor.
Ha.
Ya berbat bir karar yani.
Oh. Tabii canım, giriyor bak kimse yok ortada da adam dümdüz devam ediyor.
Aynen. Olan da Gasly oldu bu arada. Kimse onun esamesini okumuyor ha. Adam üçüncü başladı ya.
Evet ya. Üçüncü başladı adam ya.
Müthiş bir kual attı yani.
Yazık oldu.
Ve temposu da çok iyiydi. Ama işte abi tempo demek ki yetmedi yani. Hani araba tempoyu destekleyemedi.
Tesadüfi yani işte. Aynen öyle. İşte sonra da ikinci pitlerden sonra Sainz, Leclerc'i ve Verstappen'i de geçti. Üçüncülüğü aldı. Hamilton'ın 10. sıradan başlayıp ikinci sıraya kadar yükselmesi aslında hani kayda değer bir gelişmeydi yarış içerisinde.
Evet.
Verstappen 5. bitirdi ama Norris bilin bakalım neredeydi? 6. sıradaydı.
Evet.
Verstappen'in altında kalmaması gereken bir yarışta hiç ortada olmayan bir McLaren, ortada olmayan bir Norris gördük.
Evet. Saçma oldu yani. O çok daha da mesela son yarışa falan götürebilirdi yani ama onun da araba yetmedi abi. Bir de Norris çok şey yaptı ya. Bak kaç tane pol aldı. Yani 3 galibiyet aldı ama kaç polü var bilmiyorum. Daha fazla polü var. Abi kalkışlarda hep kaybetti ya.
Hı hı.
Ya o işi beceremedi ya.
Evet, evet.
Kalkışları çok kötüydü Norris'in ya.
Kalkışta vermeyeceksin abi yani. Sonra geri almak çok daha zor yani.
Evet, bir de hep Verstappen'e verdi yani. Hep Verstappen'e verdi. Piastri'ye verdi. Kalkış bir kalkı 4 giriyor ilk viraja falan. Çok yaptı onu yani. Hani onlar olmasaydı belki şampiyon olabilir miydi? Son yarışa falan taşıyabilirdi en azından.
Bir de ata şey var. Hamilton'da Verstappen'in şampiyonluklarını biraz, yani tabii ki 2021 şampiyonluğuna hiçbir zaman ikna olmamıştı da son şampiyonluklarına da yani çok ciddi bir rekabet olmadan en hızlı arabayla aldığı şampiyonluklar diyerek aslında biraz böyle ne derler değerini düşürmeye çalıştı.
Hı hı. Verstappen söylemiş mi? 2020 şampiyonluğu nasıldı abi? Anlatsana biraz. Biz de tadını alalım. Barcelona testlerinde bir şey çıkardılar. DAS. DAS diye bir şey çıkardılar. Bitti. Testlerde bitti sezon ya. O neydi abi yani?
Tamam.
Sen mi kapıştın abi? Allah aşkına ya. Kapıştın, iki sezon var şampiyonluk için. İkisine şampiyon olamadın zaten. Biri 2016, biri 2021. Ya abi Hamilton kime ne anlatıyor Allah aşkına ya? Ferrari'ye geleceği için üzgünüm.
O, Ata bugün bütün pilotlara diss attığın için aslında seyircilerimize şunu soralım. En sevmediğiniz Formula 1 gridindeki pilot kim? Şu ana kadar yarışanlar içinde de olabilir, tarihte de olabilir. Yani alta yorumlara bekleyelim bunu. Bakalım kim çıkacak anketimizden.
Ocon çok duyuyorum ben ya. Ocon çok duyuyorum. Ocon'u hiç sevmeyenler çok antipati. Ben hiç öyle bakmadım adama yani. Hani
O şey biraz ya. Drive to Survive'da son bir iki senede ona böyle bir şey agresif bir tavır çizdiler ya.
ya evet, bir de Gasly'ye karşı ha.
İşte Alonso'yla da sorun yaşadı falan öncesinde.
Gasly'ye karşı da gariban çocuktu aslında hani.
Niye öyle şey oldu bilmiyorum. Kime karşı? Birine karşı, Stroll'e karşı mı?
Evet. Perez'e karşı.
Ha, Perez'e karşı, evet.
Perez'e Racing Point'teyken Drive to Survive'da şeydi işte.
Doğru, evet.
Perez paralı sponsorlu pilottu.
Aynen.
Bu işte sanki şeyden gelmiş. Fransa Paris'in banliyölerinden gelmiş gibi anlattılar da aslında şey yani.
Evet.
Hani bu da çok şeyde fakir değilmiş. Neyse.
Evet.
Evet, fantezide Atan'ın takımı bildiğimiz gibi aynı takım. E, Gasly'si de var. Ama Gasly'den gereken verimi alamadı. 162 puan.
Az kalsın buluyordum ha.
Ekrana getirdim.
Kazananı buluyordum Gasly'yi yani.
Aynen. Ben de bu hafta 241 puan aldım. Ben de bu hafta bir değişiklik yapmadım. Mercedes McLaren ve Ferrari ağırlıklı takımla. E, Pitpod Ligi'nde de Olcay'ın liderliği devam ediyor. Olcay sanki kazanmaya doğru gidiyor gibi. O da şampiyonluğunu ilan etti gibi. Sezonun son iki yarışı kala. Bu hafta Pitpod Ligi'nde en çok puan alan isim tanıdık bir isim Ata. Kim?
Kim?
Ben.
Öyle mi?
Ha, aynen. Yani çok ekstra puan almadım ama iyi denk gelmiş yani.
Hı. Hı hı.
Ben de aldığım 241 puanla Pitpod Ligi'ni bu hafta en yüksek puan alan takım oldum.
Evet.
Son iki haftada bir transfer yapmazsın diye düşünüyorum.
Yo be, aynen böyle. Aynen böyle. Transfer sezonu kapandı zaten yani.
Sezon bitti yani artık.
Evet.
Evet. Bir sonraki yarış Katar, sonra Abu Dhabi. Üst üste ara vermeden iki yarışımız daha var 2 hafta boyunca. Sonrasında da sezonu kapatıyoruz. Sezonu kapatırken şampiyonu pilotlarda belli ettik. Takımlar şampiyonluğunda heyecan sürüyor. Onu takip ediyor olacağız. Katar sever misin? Katar senin sevmediğin pistlerden biriydi galiba.
Katar yok. Katar zaten daha yeni eklendi.
Ya da çok bir ilgin yoktu yani.
Evet, şeyi yarışması çok eğlenceli değildi yani Katar'da.
Hmm.
Ben onu çok sevmemiştim ama mesela değerli izleyenlerimiz şeye giderlerse bizim de sezon başında rastgele pistler çekerek oyun oynadığımız bir bölüm vardı.
Hı.
Orada Katar'da da yarışıyoruz. Orada benim performansı görebilirler çok rahat bir şekilde.
Hı. Ya bu arada pistlerden bahsetmişken yani hafta sonunun en çok kullanılan kelimelerini kullanmadık hiç. Las Vegas. Nasıl buldun Las Vegas?
Evet.
Yine bir pumpladılar, hype'ladılar.
Las Vegas kötü pist ya. Ya pist çok kötü abi. Yani şu saçma sapan bir pist ya.
Geçiş oluyor ama fena değil yani.
Ya evet, çünkü bir 2 kilometrelik düzlük var yani. Geçiş de sadece DRS şeylere yarıyor ya. İyi araçların daha iyi olmasına yarıyor ya. Yani gerideki araçları geçemiyor ki iyi araçları.
Hı hı.
Onlara yarıyor geçiş. DRS zaten kalkıyor ya artık, çok doğru hamle yani.
Evet. Yine Vegas şovları yapıldı. Yarış sonu Bentley miydi o araba? Bir arabaya biniyorlar ya.
Yo, Rolls Royce ya.
Cool down. Rolls Royce mu?
Tabii tabii, 3 tane Rolls Royce.
Hmm. Evet. Orada ama Verstappen'in yalnızlığı.
Evet. Şampiyon araçla.
Orada üç o şey güzel güzel bir metafordu yani orada. Üçü bir arada sohbet ede ede giderken.
Ama gene gene mekaniği yanındaydı Verstappen'in ya.
Evet evet, şeyle. Lambiase mi vardı yanında?
Aynen, GP yanındaydı.
Hı.
Evet, bu haftaki bölümün de sonuna gelirken hatırlatmalarımızı ne?
Şeyden bahsetmeyi unuttuk bu arada. Fatih Altaylı 2026 Türkiye Grand Prix'si yolda gözüküyor falan filan demiş.
Ha, 2026 diyor, evet. Ha, evet, bugün öyle bir haber çıktı.
Bakalım.
Bakalım inşallah.
Evet.
Biz de heyecanla bekliyoruz. Evet, videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Videolar çıktığı anda hemen izleyin. Taze taze diyelim. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Ata teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Bir sonraki hafta Katar Grand Prix sonrası görüşmek üzere. Pitpod'dan hoşça kalın.
Hoşçakal.